İspanya, Akdeniz'in sıcak güneşi, tarihi şehirleri, muhteşem mimarisi, hareketli kültürel yaşamı ve benzersiz mutfağı ile her gezginin hayalini süsleyen bir ülke. Avrupa'nın güneybatısında yer alan bu rengarenk topraklar, yüzyıllar boyunca birçok uygarlığa ev sahipliği yapmış, her biri kendi izlerini taşımış ve ortaya eşsiz bir kültürel mozaik çıkarmıştır. Eğer İspanya'yı keşfetmek istiyorsanız, sizi bekleyen sayısız güzellik, unutulmaz deneyimler ve her biri bir öncekinden daha etkileyici olan şehirler var. Gelin, İspanya'nın dört bir yanında gezilecek en güzel yerlere birlikte yakından bakalım. İlk durağımız kuşkusuz başkent Madrid olacak. Madrid, İspanya'nın tam ortasında yer alan canlı, enerjik ve kozmopolit bir şehir. Burada kendinizi bir sanat galerisi gibi hissedeceğiniz sokaklarda bulacaksınız. Şehrin en ikonik yerlerinden biri Prado Müzesi'dir. Avrupa'nın en zengin sanat koleksiyonlarından birine sahip olan bu müze, Velázquez, Goya ve El Greco gibi İspanyol ustaların eserlerini yakından görme fırsatı sunar. Prado'nun hemen yanı başında Reina Sofia ve Thyssen-Bornemisza müzeleri de sanatseverler için vazgeçilmez duraklardır. Madrid'in kalbi olarak bilinen Puerta del Sol, günün her saati kalabalık ve hareketli. Buradan yürüyerek Gran Via Caddesi'ne ulaşabilir, alışverişin ve eğlencenin merkezi olarak kabul edilen bu caddede dolaşabilirsiniz. Plaza Mayor ise şehrin bir başka simgesi. Tarihi binalarla çevrili bu meydanda bir kahve molası vermek ya da geleneksel İspanyol lezzetlerini tatmak büyük bir keyif. Ayrıca Madrid'in Kraliyet Sarayı Palacio Real, şehrin en görkemli yapılarından biri olarak ziyaretçilerini etkiliyor. Bahçelerinde dolaşmak veya rehberli turlarla sarayın içini gezmek, İspanyol kraliyet tarihine kısa bir yolculuk yapmak demek. Ancak İspanya yalnızca Madrid'den ibaret değil. Güneydeki Endülüs bölgesine uzandığınızda bambaşka bir atmosferle karşılaşırsınız. Sevilla, bu bölgenin incisi olarak kabul edilir. Flamenco'nun doğduğu yer olan Sevilla, rengarenk festivalleri, Arap ve Hristiyan mimarisinin iç içe geçtiği etkileyici yapılarıyla büyüler. Şehrin en ünlü yapısı olan Alcazar Sarayı, görkemli bahçeleri ve detaylı işçiliği ile UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor. Yine Sevilla Katedrali ve Giralda Kulesi, şehrin silüetini süsleyen başlıca sembollerdendir. Daracık sokakları, portakal ağaçlarıyla bezeli meydanları ve Guadalquivir Nehri kıyısındaki canlı atmosferiyle Sevilla kesinlikle görülmeye değer. Endülüs'teki bir diğer gözde şehirse Granada'dır. Granada, efsanevi Elhamra Sarayı ile ünlüdür. Bu saray kompleksi Arap mimarisinin zirvesi olarak kabul edilir. İnce işçiliği, zarif avluları ve Sierra Nevada dağlarının eteklerindeki manzarasıyla Elhamra, ziyaretçilerine adeta bir masal diyarı sunar.
Şehir merkezindeki Arap çarşıları, Albaicin mahallesinin labirent gibi sokakları ve şehrin yüksek tepelerinden Elhamra'ya karşı gün batımını izlemek, Granada'da mutlaka yaşanması gereken deneyimler arasında. Cordoba ise Endülüs'ün bir başka tarihi hazinesi. Eskiden Avrupa'nın en büyük ve en zengin şehirlerinden biri olan Cordoba, özellikle büyüleyici Mezquita Camii ile tanınır. Bu yapı hem cami hem de katedral olarak kullanılmış olup İslam ve Hristiyan kültürlerinin eşsiz bir sentezini sunar. Renkli iç avlular, Arap kemerleri ve çiçeklerle süslü sokaklarıyla Cordoba, Endülüs kültürünün en güzel örneklerini görebileceğiniz bir şehir. İspanya'nın kuzeyine doğru yolculuğa çıktığınızdaysa bambaşka bir manzarayla karşılaşırsınız. Bask bölgesinin incisi Bilbao, modern sanatın ve mimarinin merkezi haline gelmiştir. Şehirdeki Guggenheim Müzesi, Frank Gehry'nin tasarımıyla adeta bir sanat eseri gibi durur. Titanyum kaplı bu sıra dışı bina, hem dış görünüşüyle hem de içindeki çağdaş sanat koleksiyonlarıyla her yıl milyonlarca ziyaretçiyi kendine çeker. Şehir aynı zamanda yeşil tepeleri, zengin mutfağı ve hareketli gece hayatıyla da dikkat çeker. Kuzeydeki bir başka önemli şehir ise Santiago de Compostela'dır. Hristiyan dünyasının en önemli hac merkezlerinden biri olan bu şehir, Orta Çağ'dan kalma daracık sokakları, tarihi meydanları ve muazzam katedraliyle ünlüdür. Camino de Santiago, yani Aziz Yakup yolunun son durağı olan şehir, ruhani bir atmosferle çevrilidir. Her yıl binlerce hacı, yürüyerek veya bisikletle bu kutsal şehre ulaşmanın heyecanını yaşar. Tabii ki İspanya denince akla ilk gelen şehirlerden biri de Barcelona'dır. Akdeniz kıyısında Katalonya'nın başkenti olan Barcelona, Gaudi'nin izleriyle dolu bir açık hava müzesini andırır. La Sagrada Familia, Park Güell, Casa Batlló ve Casa Milà gibi Gaudi'nin eserleri şehre bambaşka bir karakter kazandırır. Barcelona'nın dar sokakları, renkli pazarları ve deniz kenarındaki uzun yürüyüş yolları ziyaretçilere unutulmaz bir deneyim yaşatır. Şehirdeki gotik mahalle, Barri Gotik, Orta Çağ'dan kalma taş sokakları ve büyülü atmosferiyle geçmişe bir yolculuk sunar. La Rambla Caddesi ise her daim kalabalık, sokak sanatçıları ve kafeleriyle şehrin nabzını tutar. Barcelona'nın bir diğer cazibesi ise elbette plajlarıdır. Barceloneta plajı ve çevresindeki sayısız restoran, Akdeniz'in tadını çıkarmak ve deniz mahsulleriyle hazırlanmış paella yemek için harika bir fırsat sunar.
Şehrin biraz dışında ise Montserrat Dağı, doğa yürüyüşleri ve muhteşem manzaralar için ideal bir kaçış noktasıdır. İspanya'nın doğusunda Valencia şehri, modernizm ve geleneksel İspanyol kültürünün bir araya geldiği renkli bir şehirdir. Şehrin en dikkat çekici yapılarından biri, Santiago Calatrava'nın tasarladığı Bilim ve Sanat Şehri kompleksidir. Fütüristik mimarisiyle göz kamaştıran bu kompleks, akvaryum, bilim müzesi, sanat galerisi ve opera binasını bir arada sunar. Valencia aynı zamanda İspanyol mutfağının en meşhur yemeği olan paella'nın da ana vatanıdır. Turuncu ağaçlarıyla dolu sokaklar, eski şehrin sıcak atmosferi ve Akdeniz kıyısındaki geniş plajlar Valencia'yı ziyaret etmek için birçok sebep sunar. İspanya'nın güneydoğusunda ise Akdeniz'in sıcaklığını ve Endülüs'ün cazibesini taşıyan Malaga yer alır. Picasso'nun doğum yeri olan bu şehir hem sanat hem de deniz tatili arayanlar için ideal bir duraktır. Malaga'daki Picasso Müzesi, sanatçının hayatı ve eserleri hakkında derinlemesine bilgi sunar. Ayrıca şehirdeki Alcazaba ve Gibralfaro kaleleri panoramik manzaralar için mutlaka görülmeli. Costa del Sol'un ışıltılı plajları ise yıl boyunca güneşin ve denizin tadını çıkarmak isteyenler için mükemmel. İspanya'nın Akdeniz'deki adaları ise bambaşka bir dünya. Balear Adaları özellikle Mallorca, Menorca ve Ibiza ile ünlüdür. Mallorca, masmavi koyları, görkemli dağları ve tarihi köyleriyle büyüler. Serra de Tramuntana Dağları, doğa yürüyüşü ve bisiklet için ideal bir ortam sunar. Menorca ise daha sakin ve doğal plajlarıyla öne çıkar. Ibiza ise dünyanın dört bir yanından gelen ziyaretçileri, ünlü gece kulüpleri, renkli plaj partileri ve bohem atmosferiyle kendine çeker. Ancak Ibiza yalnızca eğlenceyle sınırlı değildir. Ada, tarihi kasabaları, huzurlu koyları ve nefes kesici gün batımlarıyla da büyüleyicidir. İspanya'nın kuzeybatısında Atlantik Okyanusu'na bakan Galicia bölgesi, yemyeşil doğası, mistik ve atmosferi ve deniz mahsulleriyle öne çıkar. Rias Baixas kıyılarındaki küçük kasabalar, taze deniz ürünleriyle hazırlanan sofraları ve huzurlu ortamlarıyla bir başka güzeldir. Ayrıca bu bölgede Kelt kültürünün izlerine rastlamak mümkündür. Özellikle yaz aylarında düzenlenen festivallerde geleneksel müzikler ve danslar eşliğinde bölgenin farklı bir yüzünü keşfedebilirsiniz. İspanya'nın iç kesimlerinde ise tarihi kasabalar ve Orta Çağ'dan kalma şehirler sizi bekliyor.
Segovia, Roma döneminden kalma muhteşem su kemeri, masalsı Alcazar Kalesi ve Gotik Katedrali ile ünlüdür. Toledo ise İspanya'nın üç dini, Hristiyanlık, Musevilik ve İslam'ın yüzyıllarca bir arada yaşadığı daracık taş sokakları ve tarihi yapılarıyla büyüleyici bir şehir. Şehri çevreleyen Tajo Nehri, Toledo'ya kartpostal güzelliğinde manzaralar sunar. Salamanca ise dünyanın en eski üniversitelerinden birine ev sahipliği yapan altın sarısı taş binaları ve hareketli öğrenci yaşamıyla bilinir. Şehrin tarihi meydanı Plaza Mayor, İspanya'nın en güzel meydanlarından biri kabul edilir ve akşam saatlerinde büyüleyici bir atmosfere bürünür. İspanya'nın güneybatısında Portekiz sınırına yakın olan Extremadura bölgesi, daha az bilinen ama kesinlikle keşfedilmeye değer bir bölgedir. Merida, Roma İmparatorluğundan kalma tiyatrosu ve tapınağıyla tarih meraklıları için bir açık hava müzesine dönüşmüş durumda. Cáceres ise Orta Çağ'dan kalma taş sokakları ve saraylarıyla UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor. İspanya'nın tüm bu şehir ve kasabalarında yerel mutfak ayrı bir keşif alanı sunar. Tapas kültürü İspanya'da sosyal yaşamın bir parçasıdır. Küçük tabaklarda sunulan bu atıştırmalıklar her bölgede farklı lezzetlerle karşınıza çıkar. Deniz ürünleri, zeytinyağlılar, peynirler, şarküteri ürünleri ve yöresel tatlılar İspanya'da damak zevkinize unutulmaz anılar bırakacak. Ayrıca İspanya'da yıl boyunca devam eden sayısız festival ve etkinlik ülkeyi canlı ve renkli kılar. Sevilla'da Nisan Fuarı, Valencia'da Las Fallas, Pamplona'da San Fermin Boğa Koşuları ve Barcelona'daki La Mercè Festivali yerel kültürü deneyimlemek için mükemmel fırsatlardır. Son olarak İspanya'nın sıcakkanlı insanları, misafirperverliği ve yaşam enerjisi bu ülkeyi özel kılan en önemli unsurlardan biridir. Her gittiğiniz yerde samimi bir hola ile karşılanacak, kendinizi evinizde gibi hissedeceksiniz. Kısacası İspanya, tarih, sanat, doğa, deniz, eğlence ve lezzetin kusursuz bir birleşimini sunar. Her köşesi, her sokağı ayrı bir hikaye anlatır. İster büyük şehirlerin hareketli atmosferini, ister küçük kasabaların huzurunu arıyor olun, İspanya'da kendinize ait bir dünya mutlaka bulacaksınız. Unutulmaz anılar biriktirmek, dünyanın en güzel coğrafyalarından birini keşfetmek için rotanızı bu rengarenk ülkeye çevirmekten çekinmeyin. İspanya sizi bekliyor.